Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Biraz bilgi içerikli, biraz muhabbet içerikli bir kanal yapmayı düşünüyoruz. Ama başta da kendimizi tanıtalım istedik. Ben Ulukan Ulu, Level 2 CrossFit antrenörüyüm. Aynı zamanda yarışmalara da katılıyorum. Hyrox, CrossFit yarışmalarına da katılıyorum. Eski Türkiye Motocross şampiyonuyum. Marmara Üniversitesi mezunuyum.
Hiç böyle şey yapmadı.
<laughs>
Belin Ulu. Yarışmaya İstanbul'dan <laughs> katılıyorum.
Artık Milano'dan katılıyoruz.
Ben psikoloji mezunuyum. Pilates, yoga, fitness eğitmenlik eğitimlerim var. Yaklaşık 18 yaşından beri hem kendim antrenman yapıyorum hem de sanırım 19-20 yaşından beri antrenörlük yapıyorum. Şanlı bir şampiyonluk tarihim de olmadığı için ne tanıtım yapmam gerektiğini bilemedim.
<laughs> Antrenörlük de benim 2012 gibi başladı motocross'la beraber. Sonra bir süre üniversitede yüzme antrenörlüğü yaptım. Ondan sonra 2019 gibi CrossFit antrenörlüğüne, yani salon içine döndüm. Yani 2012'den beri aktif olarak antrenörlük yapıyorum diyebilirim. Onun dışında biz neden bahsetmek istiyoruz? İlk önce biraz kendimizden, beraber tanıştık, nasıl ilerledi, birbirimizden neler öğrendik, onun psikoloji altyapısından neler öğrendik, benim atletik altyapımdan neler öğrendik ve bunlar nasıl ilerliyor, nasıl birbiriyle harmanladık ve nasıl çalışıyoruz. Biraz daha genel bir konuyla kendimizden bahsetmek istiyoruz bölümde. Ben 9 yaşında motocross'a başladım. Motocross'la beraber spor daha profesyonel olarak hayatıma girdi. Onun öncesinde 3 senedir yüzüyordum zaten. Hep böyle yarışmacı, hep adrenalin, hep birbirini geçmeye, rekabet, hep gelişme ve performans üzerine ilerliyordu hayatım. Onun dışında çok fazla bilgi eksiği, bilgi karmaşası, antrenörlerin bir şey bilmesi veya ilgilenmemesiyle beraber aslında çok eksik olan beslenme ve uyku kısımları vardı. Onda Belin'le tanıştıktan sonra çok daha düzene soktum. Öncesinde sadece yakıt olsun diye ne varsa yiyordum. Motocross süreci boyunca da aynı şekilde gidiyordu. Ki hani Bulgaristan'da kamplara gittiğimde, Doğu Avrupa Şampiyonası'nda yarıştığımda, Türkiye Şampiyonalarında yarıştığımda, kazandığımda sadece yakıt olarak görüyordum ve yani protein, karbonhidrat, yağ dengesi, bunların makrolarıyla ilgili çok ilgilenmiyordum. Kimse de söylemiyordu. Bizim de hiç bunun o kadar etkili olabileceğini düşünmüyorduk kendi aramızda. Daha hızlı gidelim, daha hızlı gidelim, daha çok antrenman yapalım, daha hızlı gidelim, daha çok antrenman yapalım da her şey. Ya da motoru geliştirelim, öyle gelişelim de. Bu fitness kısmı yani daha Belin'le beraber de çok daha şey oldu. Yani salondaki antrenörlükle beraber gelişmeye başlamıştı.
Obsesif ve psikolojik sorunlu kısmı. <laughs>
Evet, ben öyle olmadım ama. <laughs> Ben daha çok yedirmeye başladım sonra. Daha çok yedikçe de sen nasıl daha iyi.
Yani evet, aslında tanışana kadar benim kendi antrenman sürecim de hep sağlık maskesi altında aslında daha iyi görünmek, daha zayıf görünmek, daha ince görünmek amacıylaydı spor her zaman ve tabii bunu yapmak için sadece spor yeterli olmuyor. İnsan işin beslenme kısmıyla da ilgilenmeye başlıyor. Bir de benim okuduğum bölüm itibariyle ben işte ödevlerimde, araştırma konularımda egzersiz yaptıkça Bu ikisini nasıl birleştirebilirim? Yani egzersiz insanın psikolojisini nasıl etkiliyor? Aslında bazı şeyleri ilaçtansa egzersiz yaparak veya beslenmeyle iyileştirebilir miyiz gibi şeyleri paperlarımda konu almaya başladım. Ama kafamda hala en büyük amaç tabii ki nasıl göründüğüme toparlayamadım.
Odaklıydı.
Yani nasıl göründüğüme odaklıydı, evet. Ve Ulukan'la tanıştıktan sonra tabii ben o şekilde yapınca çevremdeki insanlar da hep o şekilde amacı onun için, amacı o olan insanlardı. Sonra Ulukan'la tanıştıktan sonra aslında yeni bir dünyayla tanıştım. Çünkü onun öncesinde hiç CrossFit gibi bir çevrem yoktu. Hep fitness ve bodybuilding odaklıydı. Tabii fitness salonlarında makinelerde genelde ya kendi günlük sporunu yapan insanlar ya da bodybuilderlar oluyordu. Salonlarında ayna yok. Yani <laughs> benim en büyük şoklarımdan biriydi çünkü normalde fitness salonlarında hani her yer ayna olur ve her şeyi yaparken nasıl göründüğüne bakarsın.
4 ayna arasında.
2 hareket eder, 3 poz verirsin, aynadan bir şeyler çekersin, hani sağına soluna bir bakarsın falan. Hani ilk defa salonda hiç ayna olmaması çok ilginç gelmişti bana. Bir de hatırlıyorum, ben mesela koşmayı sevmem ve sevmiyorsam hani yapmak zorunda da değilim. Başka bir kardiyo bulurum kafasındaydım ama yarışma odaklı, performans odaklı bir sporcu için bazı şeyler yapılması gerekiyorsa yapılır. Hani alternatifi bulunmaz. Mesela koşu önemli bir şey dayanıklılığını geliştirmek için. O zaman koşu antrenmanları yapılır. Daha böyle ikinci, üçüncü görüşmemiz falan olacaktı. Pandemi o zamanlar. Bana dedi ki, hani zaten bir yere gidip buluşamıyorsun, her yer kapalı. Biz Belgrad Ormanı'na gideceğiz arkadaşımla koşmaya. Sen de gelmek ister misin dedi. Ben de dedim ki ne kadar kötü olabilir ki, koşarım yani herhalde. Koşu ayakkabım bile yok, böyle kumaş bir ayakkabıyla falan gittim. Gerçekten de biraz bileğim ağrıyordu o aralar. Bunlara bir baktım, üstlerine 9 kiloluk ağırlık yelekleri almışlar. Onlarla koşacaklarmış. Belgrad'a da benim ilk gidişim parkur bayağı böyle taşlı, yokuşlu falanmış. Başladık koşmaya. Hala inandım yapabileceğime. Bende yelek yok tabii.
En azından 9 kilo da dezavantajı var diye.
Yani bir noktada artık böyle ciğerim ağzıma geldi ve ya sevmiyorum da. Ben dedim ki benim bileğim çok ağrıyor, kusura bakmayın ben koşamayacağım, siz devam edin. Hatırlıyorum hemen arkadaşımı aradım ve dedim ki ben yapamayacağım. Bu ilişki böyle bir <laughs> ilişkiyse ben dedim koşuya moşuya gidemem, bunlar deli gibi koşuyorlar. Ben dedim böyle bir hayat yaşayamam. Bileğim ağrıyor zaten, nefesim de yetmiyor. Ben yürüyüş yapıyorum, bunlar bir de ağırlıkla koşuyor falan diye. <laughs> Hani bu baştan bitsin bu ilişki, biz bir daha görüşmeyiz falan demiştim. Neyse öyle olmadı. Nitekim sonra gün geldi, ben de koşabilmeye başladım.
Ama sen bir ara başka antrenörlerle çalıştığın zaman, atletizm yaptığın zaman
<laughs> Evet, zaten bu olay olduktan sonra şansa ben işte atletizmci bir ekiple çalışmaya başlayıp koşmaya da başladım zaten.
daha çok onlarla antrenman yapınca da çok gelişti. Yani ben koşu antrenmanlarında Onun temposuna uymaya başladım. Daha çok teknik koştuğu için. Beni de bayağı zorlamaya başladı. Ondan sonra bayağı uzun süre koştuk. İstanbul'dayken haftada 3 koşuyorduk çok ciddi şekilde.
İşte o da insanın algısını çok fazla değiştiriyor. Çünkü hedefin zayıflamak olduğunda hani tamam kalori harcayayım, az kalori alayım, zayıflıyorsun bir şekilde. Yani bunun zaten tek bir formülü var. Aldığın kalori harcadığın kaloriden az olduğu zaman kilo veriyorsun zaten. Ama hedefin mesela belli bir kilometreyi belli bir hızda koşmak, ne bileyim belli bir ağırlığı kaldırabilmek falan olduğu zaman beslenmedeki şey çok daha ince ve çok daha değerli olmaya başlıyor. Yani harcadığımdan azını yemeliyim değil, alan bunu yapabiliyorsam daha çok yakıta ihtiyacım var galiba, daha çok yemem lazıma dönmeye başlıyor.
Evet. Daha çok toparlanmam lazım. Bir dahaki antrenman daha çok denemem lazım oluyor. Bu sefer tamamen yakıt oluyor. Ne kadar çok yakıt, o kadar çok antrenman yapabilirsin oluyor.
Evet.
Toparlanabilirsin oluyor.
Yani bana göre de biz tanıştığımızda onun yaptığı antrenman yüküne göre beslenmesi çok yetersizdi. Yani mesela çok enerji harcadığı için 3 pizzayla akşam yemeği yiyordu. Hani okey olabilir bu, depolarını dolduruyor olabilir ama o 3 pizzanın içinde sana yeterli protein olmadığına eminim yani.
Evet. Yani yine protein, karbonhidrat, yağ dengesiyle ilgili hani tabii eğitimler alıyoruz, şey yapıyoruz falan ama yani bunları hesaplamak, underestimate etmek, overestimate etmek. Yani çünkü antrenmandan sonra protein shake içiyorsun. Tamam oluyor.
İşte hayatının bir dönemini daha obsesif harcamış biri burada işe yarıyor.
Yani fikir olarak bunların olması. Evet.
Çünkü ben artık bir dönem bunu çok yaptığım için bir tabağı gördüğüm zaman yaklaşık orada ne kadar gram protein vardır, ne kadar gram karbonhidrat vardır onu görmeye başladım. O yüzden de senin yediklerinde de yaklaşık onun hesabını yapabiliyordum. Yani harcadığın şeyin hesabını sen söyledikten sonra ben günlük bu kadar yakıyorum, şu kadar saat antrenman yapıyorum falan.
Evet.
Kilonu falan da bilince hani yaklaşık yok ya yediği şey yetmiyordur, yetiyordur, şu fazladır, şu azdır diye otomatik görebilmeye başlamıştım. Herhalde sen yani birbirimizi o açıdan tamamladık diyebilirim. Hani o beni daha az obsesif bir yere çekti.
Beslenme konusu.
Ben onu biraz daha dikkatli bir yere çektim. Güzel bir noktada buluştuk bence.
Çünkü sende de mesela yani onun da antrenmanları çok daha hafif, çok daha işte hep şekil odaklıydı. Daha bodybuilding kısmında kaldığı için. Bu sefer antrenmanları daha aynaya değil de daha performansa çekmeye başlayınca daha çok kalori harcamaya başladık. O da daha çok acıkmaya başladı.
Bu arada hala saçma buluyorum. Bence yani ayna koymaları lazım CrossFit salonlarına.
Evet yani tek tük olabilir yani şey değil.
Güzel bir motivasyondur. Yani şeyi anlayabiliyorum.
Evet ama şey kötü.
Dikkat dağıttığını anlayabiliyorum.
Evet.
Ama bir bölümüne en azından koyulması lazım diye düşünüyorum.
Neyse yani demeye çalıştığım şey yani onu da performans kısmına çekince daha çok antrenman yapmaya başladı.
<laughs>
İş yükü artmaya başladı antrenman içerisinde. Daha çok toplam iş çıkışı yapmaya başlayınca daha çok kalori yakıyorsun. Daha çok kalori yakınca daha çok toparlanman gerekiyor. Daha çok kuvvet odaklı antrenman yapınca, daha çok kondisyon odaklı antrenman yapınca daha sert bir kas tonusuna ulaşıyorsun. Bu sefer de antrenmanlar daha verimli oluyor. Daha verimli olmasının dışında antrenman yapmadığın zamanını da çok daha verimli geçiriyorsun. Çünkü daha hep Vücut hep burning modunda olduğu için kalori yakmak da biraz daha kolay. Kas hacmi de daha yüksek.
Ama bu çok ince bir çizgi bence.
Daha sık oluyor.
Çünkü şöyle bir problem de olabiliyor ki bende de olmuştu ilk başta. Şimdi az yemeye alışmış bir insan için antrenman yükünü arttırdığın anda daha fazla yemeğe geçmek kolay bir şey değil. Çünkü otomatik olarak insan daha çok yersem çok kalınlaşacağım, hani çok kilo alacağım gibi bir şeye giriyor ve sana gözüne çok gelen şeyin aslında yeterli olduğunu anlamak zor olduğu için bir süre yeterlinin altında kalmaya devam ediyorsun.
Evet. Evet.
O süreçte de işte yük arttığı için biraz böyle antrenmandan sonra günün geri kalanında zombi gibi olma hali vardı. Yani hiçbir şey yapacak halim yok, hani hiçbir şeye yetişemiyorum hissi. Zaten o noktada işte biraz da insanın kendisini dinleyerek ya da sakatlanmaya başlıyorsun. Benim en çok yaşadığım problem oydu, evet.
Yemek yemeyince.
Antrenman yükün çok artıp yeterli beslenemediğin zaman da oradan buradan sürekli sakatlık yaşamaya başlıyorsun. Yani vücudunun sana bir şeyler yolunda gitmiyor, hani ben yetemiyorum deme şekli bence.
Ve bence burada en önemli noktalardan birisi de bizim en çok konuştuğumuz şeylerden birisi. Biraz influencerlara laf atıyormuşum gibi olacak genel olarak ama <laughs> atıyorum.
Hadi atalım.
Çünkü şöyle antrenman yapıyor, aç karnına yapıyor. Ondan sonra bir tane hurma yarısı yiyor. İşte ondan sonra başka bir koşu yapıyor. Veya başka bir yürüyüş yapıyor. Bir saat makinede merdiven tırmanıyor. Sonra bir tane kayısı çekirdeğini öğütüp yiyor falan gibi böyle saçma sapan şeyler yapıyor. Yarıyor işe. Çünkü hiçbir şey yapmayan birisi biraz hareket etmeye başlayınca zaten kalori şey yapıyor. Çok kötü beslenen birisi, yani günde 3 pizza yiyip bir tane ne tiramisu'nun yarısını yiyip ondan sonra ne bileyim yarım baklava yediğin böyle saçma sapan bir beslenme yapan birisi herhangi bir düzene girerse zaten işe yarıyor.
Anladık konsepti, evet.
Bu kadar çok şeyi değiştirip işe yarıyor diye şey yapıyorlar. 3 ay fişek gibi oluyorlar. 3.
Bir ay yok oluyorlar.
aydan sonra karaciğeri bırakıyorlar, böbrek gidiyor. Ondan sonra bir anda siliniyorlar bütün şeyden, Instagram'dan veya sosyal medyadan.
Ben karaciğer böbrek de değil de istisnasız gördüğüm bütün kadın influencerlar bir noktada tükenip arkadaşlar bir süre ben böyle kendimi iyi hissetmiyorum, işte sürekli hasta oluyorum, biraz sosyal medyadan uzaklaşmam lazım deyip yok oluyor.
Ondan sonra giriyor.
Sonra bir noktada gücünü tekrar toplayıp hadi yine başlıyoruz diye yine başlıyor. Ama zaten bir yerde kesilmesine sebep olan şey evet bir şeylerin doğru gitmiyor olması ama kimse onu değiştirmiyor.
Aşırı.
Onun yerine onu o tükenmeye getiren şeyi bir ay dinlendikten sonra hadi yine başlıyoruz diye tekrar insanları influence etmeye başlıyor.
Tekrar. Yaza doğru. Mesela kışın çok kötü beslenip yaza doğru hadi şok diyeti yapıyoruz diye böyle aşırı antrenmanlar şeyler yapıyorlar.
Sonra bunda konuştuğumuz kişi vardı.
Çünkü tükenmesinin fizyolojik bir şey olduğunu anlamıyor.
Evet.
Tükenmesinin motivasyon kaybı, depresyona girdiğini falan zannediyor.
Depresyona girmesinin sebebi de zaten aç olması veya ne bileyim bir şeyleri yetiştiremiyor olması. Gün içerisinde zombi gibi dolaşıyorsan yemek yememiş oluyorsun zaten. Ya da şey yapıyorlar, kışın çok kötü besleniyorlar. Sonra yazdan önce dediğim gibi şok diyeti yapıyorlar. Yazın çok iyiler. İki fotoğraf çekiliyor sahilde. Adam sonra bir kalori yani bir kalori fazla bir şey aldığında vücudu rup diye balon balığına dönüyor bu sefer.
Evet.
Yani bunun bir devamlılığı da yok. Durmadan depresyona gir çık gir çık gibi bir şey.
Ben çok sert eleştirmek istemiyorum çünkü birebir aynılarını yaşadım, yaptım da. Yani o zamanlar da takipçim vardı.
Ama bunun ne kadar saçma olduğunu şey yapabiliyoruz.
Ben de anlattım insanlara. Biz de işte fasting yaptık, 16 saat bilmem ne, aç antrenmana da gittim. Ve o zamanlar ben de ne yapıyorsam paylaşıyordum. Belki benim de influence ettiğim insanlar olmuş olabilir. Ama en azından bugün şuna inanıyorum. Bugün çok daha fazla kaynak, çok daha fazla araştırma, çok daha fazla doğru bilgiye ulaşma imkanı var.
İşte bunları da influencerlardan almamak lazım.
Bugün hala bunu, evet, yani bunu kovalamak ya da dönüp bir ya ben bu adamın dediğini yapıyorum ama ben gerçekten iyi hissediyor muyum acaba'ya bakmadan sadece onda işe yaradıysa bende de işe yaramalı diye körü körüne bir şeyleri yapmanın bu devirde artık doğru olmadığını düşünüyorum.
Bir de işe yaraması ne kadar işe yaradığıyla da alakalı. Bunu ben en yakın arkadaşımla da konuşmuştum. İşte fasting ya da herhangi bir diyet olsun. Fasting yapıyor ya da ne bileyim neydi o? Paleo yapıyor. Paleo hani biraz daha mantıklı da ketojenik yapıyor. Bir ara çok aşırı meşhur oldu. Yapıyor, diyor ki kilo verdim.
Hala öyle.
İşe yarıyor diyor. Yarıyor çünkü sen zaten bok gibi <laughs> besleniyordun. Sonra senin yani her gün bir tane elma yemeye dönsen bile yarayabilir. Her gün akşam yatmadan kivi yerseniz çok şey olur. Olabilir. Yani olabilir. Çok kötü besleniyorken şey olabilir. Antrenman programları. Şu antrenman programı sana çok iyi geliyor.
Aslında kötü beslenmek de değil, kalorisi düşüyor.
Gelebilir yani hiçbir şey yapma. Evet yani bir şeye sınırlıyorsun yani sonuçta.
Çünkü ketojenikte yenebilecek şey sınırlı olduğu için mecbur daha az şey yiyor. Atıyorum arada normalde işte belki de ara öğün yapıyordu, 2 tane kuru kayısı yiyordu, 2 tane grisini yiyordu, 3 tane patlak yiyordu falan. Şimdi ketojenik yaptığın zaman onları yemediğin, ara öğünde de gidip tavada et kızartmaya uğraşmadığın için öğün sayın küçülüyor, çeşit küçülüyor. Dolayısıyla arada aldığın küçük kalorileri alamadığın için aslında en baştan beri bildiğimiz şeye dönüyorsun. Aldığın kalori, harcadığın kaloriden asla <laughs> kilo verirsin. Hani bunun ketojenik olmasıyla bir alakası yok. İstersen bunu her gün 3 tane simit yiyerek yap.
Evet yani.
Hem de şey açısından da daha, ekonomi <laughs> açısından da daha iyi olur. Yine aynı şey çıkıyor yani.
Çay simit.
Ama bu sana iyi geldiği anlamına gelmiyor. Kilo vermesine verirsin. Mesele zaten onu sürdürülebilir bir şey haline getirmek ya da o kiloyu verirken kuvvetini, kasını, kemiğini kaybetmiyor olmak.
Bunun aynı şeyi de antrenman programları için geçerli.
Yani CrossFit yapıyorum, çok iyi geliyor, çok iyi yağ yakıyorum veya çok iyi güçleniyorum değil sadece. Yani powerlifting yaparak da çok güçlenip şey yapabilirsiniz. Ama bunların da yine bütünsel olması gerekiyor. Yani beslenmede biz nasıl diyoruz? Keto'da karbonhidrat almıyorsun. İşte şimdi karnivor diyetler şey var ama hiç lif almıyorsun.
Aynı ki keto. Ha, karnivor daha çok et, öteki daha çok yağ galiba.
Hayır, lif almıyorsun da bir de. Evet. Yani lif almıyorsun, orada onu almıyorsun, şey yapmıyorsun. Yani bu antrenman programları için de, yani fitness yapıyorsanız, yani genel sağlık için yapıyorsanız bu programların da eksikleri genelde bir taraf oluyor. Powerlifting yapan birisinin daha çok kardiyo da yapması gerekiyor. Çünkü hani kardiyovasküler sistemi geliştirmek ayrı bir kısım. Pilates yapan birisinin çok daha kuvvet yapıyor olması gerekiyor.
Evet ya, mesela bana böyle burada şimdi kendimi tanıtıyorum insanlara.
Yogada da aynı şekilde geçerli.
İşte böyle Türklere dahil olup oralara yaptığımız işleri söylüyoruz ki hani belki biri gelir ders almak ister falan diye. Bana sordukları zaman ne spor yaptırıyorsun diye ben cevap verirken çok kilitleniyorum. Çünkü ya bir insan benim karşıma geldiğinde güçsüzse onu güçlendirecek antrenman yapmak istiyorum. Mobilitesi eksikse ama güçlenmeye, ne bileyim atıyorum kaslarını büyütmeye geldiyse ben onu mobility yapmadan bırakmam yani. Hani bana geliyorsan özel ders almaya, bence senin neye ihtiyacın varsa, kişinin neye ihtiyacı varsa onun üstünde çalışıyor olmamız gerekiyor.
Çünkü zaten yani burada da olay şey, yani fitness için yapmak var, bir de atletik olarak yapmak var. Eğer birisine gidiyorsan ve ne yaptırıyorsun diye soruyorsan sen o zaman hani yüzmeye gidiyorsan yarışmak istiyorsun o zaman. Hani ne yaptırıyorsun soruyorsan yüzme antrenör arıyorsun. O ayrı bir şey dediğin gibi. Yani sen bir antrenör olarak, fitness antrenörü olarak neye ihtiyacın varsa onu veriyorsun. Diğer antrenör branş spesifik bir antrenör. Zaten onu arıyor olması gerekiyor o zaman. Orada da ayrılması gerekiyor. Yani bir antrenöre sen ne çalıştırıyorsun demek biraz şey geliyor bana. Bizim gibi holistik bir antrenöre sormak yani.
Evet yani sen mesela atıyorum benle yoga yapıyordun. Bir tane şey açtık, video açtık, yoga yapıyoruz. İnanılmaz iyi bir core serisi yaptırdı bize. Sen CrossFit antrenörüsün diye ama o yogada yapıldı diye beğenip ama yaptıramam çünkü ben CrossFit eğitmeniyim diyor musun?
Heh, mesela.
Mesela bir şey beğeniyorsan, onun hangi alanda olduğunun önemi yok, işe yaradığını düşünüyorsan ve kişinin ihtiyacı olduğunu düşünüyorsan onu kullanıyorsundur. Hani mesela sadece CrossFit'te 10 tane hareket var diye sen kendi özel derslerinde de 10 tane hareket mi yaptırıyorsun? Hayır, o hareketlere hazırlayana kadar o kişinin başka neye ihtiyacı varsa, sana CrossFit yapmak için gelmiş olsa bile gerekiyorsa dersin bir yarısını mobility'ye ayırmaz mısın?
Hayır. Yani mecburen.
Ayırırsın. Merkezi kuvvetlendirmeye ayırmaz mısın? Ayırırsın yani. Hani bence branş spesifik gelse bile, yani sana yarışmak istiyorum diye gelse bile eğer ihtiyacı başka bir şeyse önce oraya gelene kadar onu yaptırmak zorundasın.
Zaten bu daha çok anlaşılmaya başladı bu Instagram, sosyal medya ile beraber. Yani iyi antrenörlerin paylaştıkları içerikler çok şey. İşte şunu yapmadan bunu yapmaya çalışmanızın bir anlamı yok tarzında içerikler benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü yani 5 tane strict pull-up yapamayan birisi bar muscle up yapmayı neden öğreniyor ki? 10 tane bant takıyor. Zaten adam 70 kilo <laughs> yukarıya Cengiz Han ok atıyormuş gibi.
Bir gün biri tavandan uçup gidecek vallahi o bantlarla böyle. <laughs>
Adam 75 kilo, bir tane 45 kilo dirençli, yani 25-45 kilo dirençli bir bant takıyor. Bir tane de 20 kilo takıyor. Adam 70 kilo zaten. 65 kilosu bandın direnci. Bunun öğreneceği ne bir taktik var, ne bir teknik var, ne bir koordinasyon var zaten. Bütün işi bant yapıyor. Yani strict pull-up calisthenics'te var. O zaman yapamayız gibi bir şey değil yani. Her branşta var.
İşte birazcık
Yüzücüler de yapıyor. İşte maraton koşucular da yapıyor. Motor sporları atletleri de yapıyorlar. Bunlar branş spesifikten ziyade temel şeyler olduğu için yani kuvvet herkesin yapıyor olması gereken şeyler.
sonuçta işte konu şeye bağlanıyor, etiket yani. Ketojenik diyet yapıyorum, crossfit yapıyorum, işte şu hareketi yapıyorum, şu tip besleniyorum.
Evet.
Hani sanki bunun tek bir formülü varmış da onu yaparsan olmak istediğin yere gelebiliyor musun gibi. Ben kendimde en çok değişen onu gördüm. Şu an bana da sorsanız sen ne yapıyorsun diye ben kendi ne yaptığımı da tanımlayamam. Koşmayı deniyorum, crossfit yapmayı deniyorum, işte yoga yapıyorum. Ama yani canım çekse bir gün karın çalışmak için gidip pilates videosu da açıyorum. Hani hiçbir şey için ben onu yapmam demiyorum. Çünkü
Neyin ne işe yarayacağını, her şeyinin temelini biliyorsun. Bence de ben ikimizden öğrendiğimiz en çok şey her şeyin temeline inmek oldu.
bu beslenmede de böyle işte bence.
Yani evet.
Yani herhangi bir besin grubunu ben artık yemeyeceğim değil. Neye ihtiyacın
Alerjin varsa yeme de.
varsa ona göre hayatına, diyetine, sporuna dahil etmen gerektiğini düşünüyorum.
Ya işte bence dediğim gibi en öğrendiğimiz en iyi şeyler bunları
Konu nereden buraya geldi onu da bilmiyorum. <laughs>
bir neyi nasıl beslenme şeyi, ha, birbirimizden öğrendiğimiz şeyler. Yani bence işte ya, teşekkür ederim.
Merhaba. Gel. Sen konuşabilirsin. Konuşabilirsin.
Bence yani bunlar çok daha faydalı oldu. Birbirimizden öğrendiğimiz şeyler olarak daha temeline inmek oldu.
Benim algımı değiştirdi ve benim amacım ve algım değiştiğinde yaptığım şey de, beslenmem de, fiziğim de, her şeyim değişti.
Evet, benim de aynı şekilde yani fiziğim
Senin algını, amacını değiştirmedim aslında.
ama yani benim destek olan, yani performansıma destek olan şeyler çok daha iyi gelişti. Her zaman göbeğin var, göbeğin var da, diye dalga geçiliyordu. Meğerse aslında çok fazla işte gluten ya da laktoz şeyinden falan oluyor oldu. Daha düzenli, daha iyi zamanlı yemek yemeye başladım. Daha çok karbonhidrat değil protein gibi şeyler oldu.
Bir de şu yavaş yemeği çözebilsek ya.
O neden atlı koşturuyor gibi yiyoruz onu bilemiyorum. Onun dışında neler yapıyoruz? Bu kadar öğrendiğimiz şeylerle beraber işte YouTube kanalı başlattık. Burada değişik konuları konuşmayı düşünüyoruz. Daha spesifik bir branş, yani daha konu konu işlemeyi düşünüyoruz.
Birazcık böyle yorum atıp yönlendirseniz harika olur. Mesela neleri konuşsak izlenirdi, hoşuna giderdi, neler anlatabiliriz. Bu kendimizle ilgili olabilir, bildiğimiz ve üstüne daha çok araştırabileceğimiz konu olabilir.
Sizin merak edip bizi araştırmaya sürükleyecek bir konu olabilir. Onun dışında ben de aynısını dedim. Destekleyin.
<laughs>
Onun dışında ben yarışmaya devam ediyorum. CrossFit'te yarışmaya devam ediyorum.
Ben de sakatlandım.
Evet, benden sonra daha çok sakatlandı.
<laughs> Ben de sakatlanmaya devam ediyorum.
Hayatına kattığım benim sakatlıklarım aynı şekilde.
Ama bu sefer ben yapmadım. Bu bir talihsizlikti ve bir daha olmamasını umuyoruz.
Bu sefer o. Evet.
Motor çarptı yani. Ben kendime hiçbir şey yapmadım. Neyse, bileğimdeki demirden de kurtulduk. Artık beraber bir yarış, bir şey yaparız herhalde diye bir düşünüyorum ama bende o hırs hiç olmadığı için söz de veremiyorum.
Evet. Hiç sıfır. Yani ben bu kişi bu kadar hırssız birini görmedim.
İşte zaten beni o korkutuyor yani bir katılsak bir yarışmaya, bana böyle ölüyorum gibi hissettiğim bir anda hadi falan diye bağırdığında acaba boşanır mıyız? <laughs> Hani bu neyin hırsı be adam <laughs> diye sinirlenir miyim bilmiyorum.
O kadar keyifle katılacaksak ben daha çok salabilirim.
O zaman orta noktada buluşabiliriz.
2026 için bir program çıkarmadım ama belinin iyileşmesine göre belki bir Hyrox düşünüyorum. Sevmediği bütün hareketlerin <laughs> beraber olduğu.
Kim açtı başımıza ya?
Sonra Mentos'ta belki bir koşu yapabiliriz. Dog Trail. O şekilde YouTube kanalını devam ettirmeyi, yani burayı devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Ama konu konuyu açtıkça bugün bir sürü şey konuşmuş olduk.
Sadece antrenman, sadece yani antrenman ve beslenme değil, ben bunu dörde ayırıyordum. Yani psikoloji ve uykuyu da hani dört başlık altında değerlendirip onları alt başlığa gibi şey yapabiliriz. Belki böyle bir başlıklardan gider şey yaparız gibi duruyor.
İşte o yüzden kanalımıza abone olup, beğenip bir de yorum atarsanız çok iyi, yani efsane olur, inanılmaz olur.
Tamam.
O zaman biz de önümüzü daha rahat görüyor oluruz. Nefes sesleri. <laughs>
<laughs>
Mentos ASMR ile bitirmiş olduk.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Evet, teşekkür ederiz.
Kapatalım. Teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.